Hepinize merhabalar arkadaşlar. Sizlere bir şey söylemek istiyorum. Koronavirüsü olduğu için ellerinizi bol bol yıkayın. Hı? Durun size göstereyim nasıl yıkayacağınızı. Böyle yıkarsanız elinize mikrop gelmez. Elden virüs bulaşıyor. Hayır.
O yüzden dışarı çıkmayın, hiçbir şeye dokunmayın.
Evden dışarıya çıkmayın. Kalabalık ortamlarda dışarıda bulunmayın.
Virüs bulaşabilir.
Virüs bulaşabilir.
Biz evde kalıyoruz.
Biz de evde kalıyoruz.
Evde oyunlar oynuyoruz.
Evde oyunlar oynarız kardeşimle. Kardeşimi şu an uyuttum. Öyle video çekebiliyorum. Bu arada arkadaşım Sıla'nın da bir video kanalı var. Onun ve benim kanalıma abone olun.
Sizi seviyorum bak.
Sizi seviyorum arkadaşlar. Ay, bu arada benim dediğim koronavirüsü için dediklerimi yapın. Eğer yapamazsanız ne olacağını ben size söyleyeyim.
Arabanın anahtarını nereye koydun?
Hastalanırsınız ve yavaş yavaş ölmeye başlarsınız.
Ellerini yıkamayı da gösterdi mi?
Gösterdim.
Ee, başka size bu konu.
Kendimize dikkat etmeliyiz, çevremizi korumalıyız.
Kendimize dikkat etmeliyiz. Benim dediklerimi yapın. Sık sık. Bütün günler. Bir gün eksik olursa olursa çok kötü bir şeyler olabilir belki.
Elinizi on dakikada bir yıkayın de.
Elinizi on dakikada bir yıkayın. Size annem ve babamı göstereceğim. Bu, bu anne.
Merhaba.
Merhaba.
Hadi artık bay bay de kapat.
Bu da babam. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Bay bay.